Merhabalar arkadaşlar. Bugün birkaç ürün aldım. Hemen sizlere onları göstereceğim. Kaç aydır video çekemiyorum. Hatta kaç haftadır diyeyim. Onu telafi edeceğim. Bir dakikalık falan sürenizi alacağım. Hemen geçeceğim. Dove'un ve Arkanem'in bakım kremlerine inandığım için iki tane bakım kremi aldım. Sonrasında iki tane Avon Care'in balmlarını aldım. Güllü, sade. Sonrasında şunu aldım. Sonrasında Lancome Paris'in bunu aldım. Onu da kullandım bayağı. Sonra allık aldım şöyle. Color Trend'den bunu aldım. Sonra Color Trend'den Lollipop'lu balm aldım. Sonrasında arkadaşlar son 2-3 tane ürünüm kaldı. Golden Rose'dan bunu aldım. Mat oje. Neon oje aldım. Turuncusunu. Bunu aldım. Elegant. Sonra da Flormar'ın bunu aldım. En son olarak iki tane kalmış. Bir beyaz oje aldım. Elegant'ın. Bir de Flormar Pretty aldım sarısını. İşte bu kadardı arkadaşlar. Her şey için beni izlediğiniz için, eğer beni takip ediyorsanız, takipleriniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.